Acılı ezmenin itibarını yeniden kazandırmaya geldim. Öyle bütün malzemeyi makineye at, ondan sonra makinede çek, sonra üstü sulansın, soğanın acı suyu çıksın, miden yansın. Bu dertlere son. Bak bak bunu böyle yaparlar, üç dört günlük soğan makinesinde çekerler. Sabah gelen usta bunun üstündeki o acı soğan suyunu önce tasla atar, tamam mı? Niye bakıyorsun? Bir şey var mı? Yok. Gerçekten. O yüzden böyle bu mezeyi her yediğimizde midemiz yanar bilmem ne olur ama tarihte belki de en çok yapılan, en çok bilinen mezelerin başında geliyor. Bütün itibarını yerle bir ettik be. İyi bir keskin bıçak en iyi blenderdan çok daha iyi. Gerçek bir acılı ezme geliyor arkadaşlar. Öyle ben bunu yapamam, bunu doğrayamam diyorsan git ya salçayı ekmeğe sür ya. Bunu niye yiyorsun? Kameraman buraya ayrı bir şarkı gir. Sence hangisi girer? Tarkan İnci Tanem, gördün mü? Bak hepsi inci gibi. Bir bak şöyle gel, inci tanemi gir buraya tam. Tabağımı ver. Ne oldu? Of. Hay maşallah be. Ben biraz isot katıyorum, nar ekşisi atıyorum diye. Az bir şey attım ya. Bak bunun ilacı bu bu. Kuru nane. Kuru nanesiz acılı ezme olmaz. Hem de bolca bak. Of şimdi nar ekşisine bak be. Şuna bak ya. Bak bak gel. Gel. Gel şuna bak. Ya bak bak. İnci tanem devam ediyor mu burada? Ya ver gelsin aradan inci tanem. Tarkan bunu yemeye gelecek, haberiniz olsun. Bu ne be? Ya biraz zaman ayırın da yapın şunu evde. Miksere miksere atmayın. Ne o mikser mi ne onun adı? Blendermış. Yemin ederim ya. Evdeki soğanlar değerlensin. Böyle bir şey mi var ya? Kapat kapat. Kapat da ben yiyeyim biraz.